Evet, bugün en sevilen Türk oyunu Konya The Game'i oynuyoruz. Yanımızda oyunun developer'ı Sakne Bey var. Evet Sakne Bey.
Evet.
Oyununuz hakkında bize nasıl bilgiler verebilirsiniz?
Oyun 3 haftada yapıldı. 90 bin satır kod yazıldı oyun yapılması için.
Peki uyuma mekaniği eklenecek mi?
Uyuma, uyanma, uyutma, uyandırma.
Anlıyorum.
Her çeşitli uyuma ve uyanma mekaniği eklenecek.
Anlıyorum. <laughs> Sağ olun Sakne Bey. Peki ileride yani yapacağınız şeylerin devlogunu yayınlayacak mısınız?
Tabii ki hayır.
Peki. Peki. Peki ne kadar sancılı gerçekleşti bu oyun yapım süreci? Ne kadar sancılı?
Geceleri beni uyutturmadı oyun. Uzun bir süreci çözmeye çalıştım ama uzun bir sürenin ardından oyuna saz eklemeyi başardım.
Ya ben de tam o konuyu deneyecektim. Oyunda en sevdiğim şeyler cami, saz ve Türk bayrağı. Ve develer kesinlikle.
Evet,
Texture'ları çok güzel olmuş.
evet, kesinlikle kendim yaptım. İnternetten çalmadım, onu garanti edebilirim. İnternette bulursanız onlar benden çalmıştır.
Peki ileride bu traktörü ve kuyuyu kullanabilecek miyiz Sakne Bey?
Kuyudan portalla Konya'nın diğer tarafına gidebileceksiniz. Devenin üstüne binip de uzaya çıkabileceksiniz.
Peki traktör açısından?
Traktörde kalacak. Tarla sürebileceksiniz.
Çok iyi, çok iyi. Yani küçük biraz <laughs> Farming Simulator da olacak. Peki bu ters devenin olayı ve felsefesi nedir?
YouTube kanalı var o devenin.
Evet.
Video çekiyor YouTube kanalı için. Anında zaman duruyor birden. Sonra bizim adam geliyor. Bir de böyle kalıyor.
Ha, anlıyorum. Pekala bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim Sakne Bey. Bir dahaki yeni oyunumuz Kars'ın tanıtımı olacak. Yerli yapım. Diğer hafta görüşürüz arkadaşlar.